Hocam biz de... bak, hocam, hocam e, yani, tabii, e, tabii, e, tabii, hocam evet, bir tamam. dakika. Biz de şunu anlamıyoruz hocam işte o yüzden soruyoruz sana. Sen yılların hakemisin. Bu camianın içindesin. Ben yılların futbolcusuyum hakemi değilim. Yılların da futbol. Benim hakemi değilim 8 sene. E tamam. <laughs> ama bu, sene değil. Bu, bu camiada artık kaç yılını geçirmişsin? Biz de diyoruz ki bu işin başında bir MHK başkanı var. Tamam altında iki tane adam var. Şimdi sen hocam MHK başkanısın. Evrenle Reha abi de senin A takımın. Bu atamayı yaptılar. Müdahale etmez misin? Ederim. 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 Ya geçen sene bunu iptal alan, bu adamı iptal alan adamların başında, Bak. organize yapanların başında Göksel Gümüşdağ var. Vefa borcunu <laughs> ödüyor adam. Ya ne söylüyorum ya? E, Hayır desinler. Hocam Zekeriya Halip'in de Göksel Gümüşdağ'la arasıyı, bir de bir şey söyleyeceğim. Ee, daha e, otoriter olması gerekir. Yani MHK Başkanı Zekeri Alp'in daha otoriter olması gerekir. Erman Hoca ne diyor? Bu maça diyor, Hüseyin Göcek verilmez. Bunu kim neden atıyorsa neden hayır. Bak Ender buna hayır diyecek. Bu maça Hüseyin Göçek verilmez. Bırakın onu. O da bir şey demiyor. E sen şimdi müdahale etmeyeceksin otoriter olarak. Ben de onu Trabzonspor'da oradan Re bak. açıklama Aslında yapacak. iki gün önce. Verdin adamı. Bak. Geliyorum Yap yine pozisyona. Pozisyonda pasif mi aktif mi bir gol tartışması var ki. Bana göre tartışmalı değil. Sana göre de değil. Bir gösterin çocuklar bize de Yıllarca top oynamışsınız. İkimiz de gol dedik zaten. Bana göre de değil. Tartışma. Ta evet. Tartışmaya gidip de seyretmiyor. Seyret tabii. organize iş mi acaba? Niye gitmiyorsun? Niye çağırmıyor seni? Ya siz deli misiniz ya? Arkadaş bizi keriz mi zannediyorsunuz ya. Sen karar vereceksin. O mu idare ediyor bacı? Düdük sende. Düdüğü çaldın iptal. <laughs> yok ya. Senin annen güzel mi derler adama? Sen git. Ben... Sen karar ver. Aynen. O kim? Aynen. O kim? O maçı idaresi. Tezgah var. Tezgah var ya. Söylesin siz çıksın. Komitede. Ne diyorlar Erman Toroğlu sen deli misin? Kimi suçluyorsun desinler. Hocam Zekeri Albin de masaya yumruğunu vurmuyor. Onun da hatası olduğunu düşünüyorum hocam. Siz seviyorsunuz evet ben de düzgün bir insan, beyefendi Zaten bir insan, dürüst yere. bir insan ama hocam liderlik yapacaksa yapacak. Biraz zor. Liderlik yapacak. Ya yani buz gibi golü iptal ediyorlar. Burada işte hafta içinden bir sürü olaylar, açıklamalar oluyor. Buna müdahale edecek Zekeriya Alp MHK Başkanı o zaman. Liderlik yapacak. Şimdi burada herhangi bir sıkıntı varsa diyecek ki bunu değiştireceksiniz bitti. Başı kimsenin ağrımasın. Bırakın o hakem vermeyin diyeceksin. Şimdi demeyeceksin ne zaman diyeceksin hocam lig bitiyor artık. He? Doğru değil mi? Demesi lazım. Evet. Şey lazım net. Şu maç Hüseyin gelecek verilmez. Ya ha. bakın size tarihiyle zamanıyla biliyorum Ne olayı? Siz de iyi biliyorsunuz. Hocam programlarda Bunlara birkaç defa dile getirdiniz zaten. Bunu. Vermeyeceklerdi. Tamam. Ve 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 Yusuf Namoğlu ve ekibi bu sezon sonuna kadar maç verilmeme konusunu bak size bir cümle daha şimdi attırıyorum. Bak kimler girecek işin içine. Hali söz Özkayaylar buna sezon sonuna kadar maç vermeme kararı aldılar. Ortalık karıştı. Yıldırım Demirören Yusuf Namoğlu'nu arıyor. Ya Yusuf diyor, başkan diyor, bir açıklama yap diyor ya çok baskı var diyor. Yusuf da açıklama yapıyor. Yusuf açıklamayı yapınca bu sefer Göktağ, Gümüştağ ve ekibi yangın yapıyorlar. Yıldırım Demirören Yusuf'u yalnız bırakıyor. Sahip çıkmıyor. Yusuf'u satıyor. <laughs> Hiç ses çıkarmıyor. Ben istediğimde Yusuf açıkladı demiyor. Hadi herkes burada bağlatsınlar konuşalım. Bak nelerden bahsediyorum. Kimse kimseyi yemez. Kimse kimseyi yemesin. Ben bu aleme bu işleri için Acayım. Hocam doğru işte? ya. Hocam insanların gözüne soka Arkadaşlar soka kadar. Adeta gibi değil mi? Aynen bravo. <gülüyor> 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 hocam Peki bir şey söyleyeceğim. İnsanların gözüne soka soka da, insanları salak yerine koyarak da bugünkü olay Üstümle olur mu ya? Burada, he? Bu, olur burada. mu? burada ağlasınlar. Böyle bir şey oldu mu aramızda? Desinler. De, Tabii eline. ekranımız herkese açık. Konuştukça kademe kademe çıkarırım çok şeyi. Öyle dışarıdan şey yok. Abicim bak Reha'cığım diye başladım. Hakemliğe başladım. Dedim ki hakemlik bittikten sonra eğer üst düzey hakem olursam ne gözlemcilik yapacağım? Ne de MHK'de e görev alacağım dedim. Bugüne geldim. Eğer oraya gidersen veya federasyona girersen bir daha buraya dönmeyeceksin. Ya Türkiye rezillik ya. Adam gözlemcilik yapıyor, hakem hocalığı yapıyor. Geliyor buradan sallıyor, sallıyor. Alt ay sonunda gazetede yazıyor. Öbür televizyona çıkıyor. MHK oluyor. Orta oyun mu lan bu? Orta oyun mu? Çocuk mı bu. İşte biliyor musun? Telefon açıyorlar. Abi, senin takımı bu komite yakıyor. Ben gelirsem senin maçlarına iyi hakemler veririm. Diyorlar. Diyorlar. Hocam herkes paranın derdi diyorlar. Orta ya. oyun oynanıyor. Hayır dışında. Hakemlik Anildesine? hakemlik adalet dağıtmak başarılı olmak işte Türk toplumuna hangi i̇şte takım iyiyse ona, ona göre olan adalet ona, dağıtması tabii, gereken tabii. kişi. Hangi takım başarılıysa ona işte yol açmak. Hakem içinde duruşuyla örnek olacak rol model insanlar. Hocam, her yok böyle bir şey yok. Hoca Hocam öyle bir giriş ya, yaptı yani, ya? ya böyle böyle bir dertleri yok. Dertleri hani konuşmamın başında söylediğim gibi tüccar olmuşlar. Artık para alsınlar, tanısınlar. Yani bir e, sivil toplum hayatında çıktıklarını her yerde tanısınlar para kazansınlar, o dengeleri sağlasınlar. İki oraya, iki oraya. Aman denge. Şu ya böyle bir şey var mı? Ya? Böyle, böyle, şey olur, hocam, mu ya? böyle olur, hocam, olur mu? Böyle bir düzen olur mu? Ağdan zey, alttan Şimdi yukarı kadar böyle gidiyor. Nasıl düzelecek yıllardır ya? Yıllardır içinde düzelmiyor diyor. Şimdi nasıl düzelecek hocam? Düzelmiyor işte. Yok. Bir yerden bir şey çıkıyor. Yoksa takımlara baktın da? Ya an teknik direktörlerin de hatası yani. var, i̇şte, Al, futbolcuların da çelesin. var ama hakemlerin bu kadar yani sen onların hatası var. Her sırf diyoruz hakemlere konuşmayalım yok. Yok. etmelim. Çimen, ya Oğuz böyle Arvan, bir şey var mı ya? Gözlemcilik yapıyorlar. Komitelere giriyorlar. Gazetelerde yazıyorlar televizyonlarda. Orta oyunu ya. Hocam dönüyor. Orta öyle. Hocalar. Hocam, hocam, yani. Orta hocam Oğuz Sarvan ile Ünsal Çimen gidiyor. Dediğiniz gibi başka ikili geliyor. Evet. Onlar aynı şekilde evet. gidiyor başka böyle. Evet. Yani evet. hiçbir hakemliğe katkı, evet. ülke futboluna sağ içine evet. bir katkı. Bir Sistemi. duruş, bir adalet dağıtma, güven aşılama yok. Sistemi kurmuşlar. Sistem aynen böyle dönüyor. Çar o gidiyor, yani. o geliyor. İşte o makam sahibi o parayı kazanıyor. Onun o tayfa geliyor. O hakemler işte akraba, dost, mos, abi, kardeş, tanıdık onlar geliyor. Öbürleri gidiyor falan böyle. Şimdi hafta içinde VAR uygulamaları yaşadık. Konuştuk işte beraber, program yaptık salı akşamı. Salı ve perşembe günü oynanan maçlarda VAR'a çağrılan Vara çağrılmayan pozisyonları yaşadık. Komedi gibi değil Komik mi? Komik değil mi? Bir bir hatırlayalım da ben Erman abinin şöyle bir toparlamasını istiyorum bu konuyu. E, o şeyi verir misiniz arkadaşlar lütfen? Yani o var çelişkisini ortaya net bir şekilde koyalım. E, vara çağrılmayan ama herkesin penaltı olduğuna en fikir olduğu pozisyonlar ve diğerleri. Bir izleyelim. Fenerbahçe Trabzonspor maçından Charlotte Diler mücadelesi. Burada kimsenin bir şüphesi yoktu pozisyona ilişkin. Cüneyt Çakır pozisyon önünde. Vardan bir müdahale gelmedi. Oyun devam etti. Farklı açılardan. Hani ne kadar izlerseniz izleyin. Sağdan sola, soldan sağa pozisyon açık. Bir başka pozisyon daha var. Beyaz şortlu oyuncunun topla oynama isteği şansı şekli var mı? Sıfır. Bu CKL da üstünde. bu kez forma rengi değişiyor. Fenerbahçe hücum ediyor. Hüseyinli'nin bir elle teması var. Net penaltı. Burada da penaltı, net penaltı. dedik. Hafta içinde de konuştuk. Şimdi iki, iki tane, Hocam net penaltı evet. dediğiniz hafta içinde yaptığımız evet. programda bunlar bu tarafta. Şimdi diğer taraftan da arkadaşlar VAR'ın çağırdığı pozisyonlara bakalım. Yine iki kupa maçından da görüntü vereceğim hocam. VAR'ın ya, var, çağırdığı pozisyonlara. Var. 5 0 4-0 mı? İşte onu getireceğim var. hocam şu anda. İşte pozisyonu gördüm. Hocam şu anda ya. onu getireceğim hocam. Ay anasına sayın seyirciler ya. Bu ha bu şeydeki eee Parmağan Abdülkadir parmağın pozisyonu. Olacak şey değil. Burada var durdurdu oyunu. Cüneyt Hoca. Vardan şey bekledi. Nedir diye bekledi. Orta oyunu. Orta oyunu ya. Ama biz de düşündük ki bizim kaçırdığımız bir şey var ne? galiba. Bu pozisyonda eyvah dedik yani başka <laughs> nereye bakıyor? Şimdi ne? insan ister istemez düşünüyor.